Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda da kendi telefonumla ilgili, yani çoğunlukla sizin için de çekiyorum bu videoyu. Şimdi size bugün bir video çekeceğim. Arka planın nasıl değiştirebileceksiniz? Arka plan resmini, kendi telefonunuzun arka plan resmini ayarlayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için ilk öncelikle ayarlarımıza giriyoruz. Şöyle ayarlarımıza giriyoruz. Ayarlara giriyoruz. Pardon, ne ayarları ya? Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Ayarlara girmeden de oluyor bu iş. Şimdi ben Samsung Galaxy A10s için çekiyorum. A10s falan. A10s illa A10s için olması gerekmiyor. Sizler de eğer olabiliyorsa deneyin yani, sizde olabiliyorsa. Benim telefon şimdilik bu. O yüzden bunu Google'a, Chrome'a giriyoruz. Pardon arkadaşlar. Şimdi ben burada bir tane resim indireceğim. Ben buraya şöyle şöyle yeni sekme açayım isterseniz sizin için. Şöyle yeni sekme açtım. Açıldı mı? Heh. Buraya gidiyorum. Samsung duvar kağıdı gibi ya da Samsung logosu duvar kağıdı gibi. İstediğiniz bir resmi indirin. Şimdi benim karşılarıma bunlar çıktı. Neden karanlık modu seçtiğimi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi resimlere girdim. Images yazıyor. Benim şimdi İngilizce galiba. <laughs> Oralar Google Chrome. Şimdi burada bir beğendiğiniz bir resim varsa, mesela bakın, ben şu resmi beğendim. Bu resmi beğendim ben. Bunu şöyle basılı tutuyoruz bu resmin üstüne. Burada resmi indir diye bir seçenek var. Hatta ben size şöyle kalemle bir göstereyim. Resmi indir ya da sizinki farklı yerde de olabilir galiba, bilemiyorum. Burada resmi indir dediğinizde tekrar indir ya da dosya zararlı olabilir gibi bir şey mi gösteriyor bilmiyorum ki. Ama yine de burada tekrar indir ya da indir gibi bir şey gözüküyor. Buraya indir dediğimizde indiriyor. Şu aç dediğimde de gözüküyor zaten. Ben bir kere daha indirmiştim ama şimdi niye indirdiğimi bilmiyorum. Şimdi komple kapatıp galeri uygulamasına giriyoruz. Şöyle size göstereyim.
Galeri uygulamasına girdikten sonra benim indirdiğim ya da sizin kendi hani normal bir fotoğraf çekip de oradan hariç da yükleyebilirsiniz. Herhangi bir fotoğraf olabilir. Fark etmiyor. Burada bir saniye şunu şurada iki nokta üst üste gözükecek. Tam burada. Bunu kenara kaydıramıyor muyuz? İşte bakın. Burada. Burada duvar kağıdı olarak ayarla diye bir seçenek var. Bir saniye. Gördünüz mü? Buraya bastığımda bunu ana ekran olarak diyor. Ana ekran sadece buraya ayarlayacak. Ayarla demeyeceğim ben. Yine diyorum. Burada kilit ekran olarak var. Burada bu ekranı ayarlıyor. Yine girdim. Burada ana ekran ve kilit ekran var. Ben bunu istiyorum. Böylece bu da iki ekranı ayarlıyor. Sonra kilit ekran aşağıda kilit ekran ve ana ekran diye bir şey var. Buna işte kilit ekran ve ana ekrana ayarla seçeneğine bastığımda işlem bitti galiba. Ve evet, şimdi çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu telefonu açıp kapamak isterdim. Ama kamera o zaman kapanır diye korkuyorum işte. Ve YouTube'da ne yapmış? Normal. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Ay pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Bir de ayarladıktan sonra ayarlardan da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Benim ayarlarım burada, girdim. İsterseniz buraya duvar kağıdı olarak ayar şöyle bastığımda bu büyüteç işaretine buradan duvar kağıdı yazabilirsiniz buraya. Ve burada en üstten duvar kağıdı var. Temalar da olabilir ama temalar işte kendi duvar kağıtları. Kendi duvar kağıtları arkadaşlar. Ama biz şimdi duvar kağıdı yazan yere gireceğiz. Duvar kağıtları gibi, galeri gibi. Ama bu arada bunların üstüne tıklayayım. Mesela böyle elinizle kaydırıp bir bölümünü de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Aynı zamanda bu kısmı da yapabilirsiniz bu. Mesela bakın, siz anlamamış olabilirsiniz. O yüzden ben size şöylesine çizeyim. Buna tıkladığınızda bu kısım açılıyor. Bunu elinizle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Öyle bir şey de söyleyeyim. Şu an ayarlamayacağım çünkü benimki. Aynı zamanda şuna da tıklayınca yine aynı şey çıkıyor. Bu sefer de bu çıkıyor. Gördüğünüz gibi yine arka planı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ama ben ayarlamayacağım. Sizin için gösterdim. Daha fazla duvar kağıtlarım seçeneğini de giriyorum. Tabii bunda nedense oturum aç gibi bir şey söylüyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Duvar kağıtlarıma mı girmiştim ben? Heh. Bak, duvar kağıtlarımı da şöyle göstereyim ben size. Bunun altında duvar kağıtlarım diye bir seçenek var. Duvar kağıtlarıma tıklıyorum. Aa, pardon. Duvar kağıtlarıma tıklayınca burada şöyle bir tane indirebiliyor musun? Ben bunu şöyle bir tıklayayım. İndiriliyor muymuş ki bu? Evet, bakın indir seçenekleri var. Burada indirebilenler. Pardon, yanlışlıkla çıktı. Ama burada mesela ben sizin için bir tanesini indireyim en iyisi. Alttan tuşları göremeyince korktum ya. Mesela indir diyorum bir tanesini. Aa, oturum aç diyor. Ama maalesef ki indiremiyorum sizin için ama. Ama arkadaşlar, önemli olan da buydu. Arka planınız gördüğünüz gibi şey oldu arkadaşlar. Şimdi robot süpürge de çalıştı. Benim videom da bitmişti zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar.